Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan özel bir videoyla yine sizlerle beraber. En güzel, en özel anları her zaman sizler için paylaşan, bir zamanlar birbirlerine deli divane bu iki aşıkların en özel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsınız. En özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.